Evet, yepyeni bir programla karşınızdayız. Ercan Gürses'le Gündem programı bugün merhaba diyor TRT Avaz'da. Yapımcılığını Erdal Şen ve yönetmenliğini Tolga Yener üstleniyor programın. Tabii programımızda neler olacak? İç ve dış gelişmeler ama ağırlıklı olarak dış gelişmeler ve komşu coğrafyalar olacak. Konuklarımız olacak, dış bağlantılarımız olacak. Dop dolu bir program olacak. Başlıyoruz efendim. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Güney Amerika gezisi. Güney Amerika'ya gitti Cumhurbaşkanı biliyorsunuz. 3 ülkeyi kapsayan bir geziydi. Küba, Kolombiya ve son durakta Meksika'ydı. Meksika'da Cumhurbaşkanı'nın mesajları ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 3 Müslüman gencin öldürülmesiyle ilgiliydi. Barack Obama'ya mesaj gönderdi. Onu izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Meksika'daki temaslarına Ulusal Vatan Anıtı'na çelenk koyarak başladı.
Daha sonra Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ı Meksika Devlet Başkanı Nieto kapıda karşıladı. İki ülke ilişkilerinin ele alındığı görüşmelerin ardından iki lider kameraların karşısındaydı.
Sıfatıyla idi. Bir tanesi 2009'da gerçekleşti.
Basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 Müslümanın öldürülmesine yönelik sözleri öne çıktı.
Daha sonra üç kardeş evlerinde öldürülüyor ve o ülkenin sorumlusu olan başkan bunlarla ilgili bir açıklama yapmıyor. Ben Sayın Obama'ya sesleniyorum. Neredesin başkan diyorum. Dışişleri Bakanı'na, Biden'a sesleniyorum. Neredesiniz diyorum. Sessiz kalırsanız dünya da size her zaman sessiz kalacaktır. Dünya beşten büyüktür. Ölenlere rahmet diliyorum. Ama öldüreni de huzurlarınızda lanetliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Matias Romero Enstitüsü'ndeki konuşmasının gündeminde de 3 Müslümanın öldürülmesi vardı.
Bir cani, bir katil geliyor, bu üç kişiyi öldürüyor. Şimdi ben soruyorum, Sayın Obama niye susuyorsun? Biden niye susuyorsun? Kerry niye susuyorsun? Ama Türkiye ile ilgili sana 80 tane kiralık Kişi buluyorlar, bir mektup gönderiyorlar, Türkiye'nin aleyhine kalkıp orada kampanya yürütüyorsunuz. Ve bunun süratle bulunması gerekir. Eğer bulunmuyorsa o zaman Amerikan yönetiminin DAEŞ hakkında söyleyecek sözü de olmaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, 5 daimi üyenin söz sahibi olduğu Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılandırılmasının ertelenemez bir ihtiyaç olduğunu söyledi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meksika'daki ikinci gün temaslarını iptal ederek yurda dönme kararı aldı. Cumhurbaşkanlığı kaynakları Meksika programında kültürel boyutun olmayacağını ve bu değişikliğin özel bir nedeni bulunmadığını açıkladılar.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Güney Amerika gezisini tamamladı. Kültürel boyutunu Meksika'nın iptal etti. Orada Teotihuacanos piramitleri vardı. O programını iptal etti ve Türkiye'ye erken döndü. Bunu hatırlatmakta yarar var. Evet, stüdyo konuğumuza devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz AK Parti Konya Milletvekili Sayın Ayşe Türkmenoğlu ve aynı zamanda Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyelerinden, Meclis Cezaevi Alt Komisyonu üyelerinden yurt dışındaki cezaevlerini de inceliyorsunuz zaman zaman.
Evet. Evet.
Sayın Türkmenoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Size de hayırlı olsun yeni programınız.
Çok teşekkürler. Sayın Türkmenoğlu, izledik biraz önce Latin Amerika ziyareti Cumhurbaşkanı'nın. Latin Amerika her zaman bizim için ihmal edilmiş ülkelerdir, Latin Amerika ülkeleri ve oraya gitmesi de Amerikan basınında özellikle geniş yer buldu Cumhurbaşkanı'nın.
Evet.
Acaba Türkiye bu ilgisini neden bu kadar ağırlıklı olarak Cumhurbaşkanı seviyesinde gösterdi şeklinde. Önce işi bu kısmından başlayalım isterseniz, sonra diğer kısımlarını da soracağım.
Tabii ki. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Kolombiya, Küba ve Meksika'dan oluşan 3 ülke ziyareti gerçekleştirdiler. 1995 yılından bu yana ilk kez Cumhurbaşkanlığı seviyesinde bir ziyaret oldu bu. Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde o bölgeye iki kez gitti. Niye ilgi gösteriyoruz? Orası 500 bin nüfuslu bir yer, Latin Amerika ülkeleri. Ve çok fazla ticaret hacmimizin gelişkin olmadığı bir bölge ve Türkiye ile ikili ilişkilere ve özellikle her alanda işbirliğine de hazır ülkeler. Bunlarla ilgili beyanları zaten onların devlet başkanlarının Türkiye'yi ziyareti esnasında da var idi. Karşılıklı işbirliğinin daha da geliştirilmesi amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımız 95 yılından sonra ilk kez ziyaret, yani devlet en üst seviyede temsil ederek ziyaret gerçekleştirildi. Ama dediğimiz gibi oradaki potansiyel çok önemli. 500 milyon nüfus söz konusu Latin Amerika ülkelerinin. Bu yadsınamaz bir nüfus çoğunluğu düşünecek olursanız Amerika'nın 250-300 milyona yakın bir nüfusu var. Amerika Birleşik Devletleri'nin, ama Latin Amerika ülkelerinin nüfusu 500 milyon. Bu da ilişkilerin daha da yoğunlaştırılmasının başta nedenlerinden birisi olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, ki daha ne Latin Amerika ülkeleri var.
Evet.
Brezilya var, Arjantin var, Şili var, Paraguay var ki bunların ekonomileri çok daha güçlü ülkeler.
Tabii. Sonbaharda Sayın Cumhurbaşkanımızın yine Bir kısım Latin Amerika ülkelerine ziyaretleri olacağını da biliyorum ben.
Evet. Cumhurbaşkanı'nın orada verdiği mesaj vardı. Meksika'da verdiği mesaj özellikle 3 Müslüman gencin öldürülmesiyle ilgili. Arzu ederseniz sırada bir haberimiz var. Cumhurbaşkanı'nın mesajını da o haberle birlikte değerlendirelim. İsterseniz onu izleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletinde 3 Müslüman gencin öldürülmesinin ardından bunun yankıları, tepkileri, medyadaki yansımaları devam ediyor. İslam dünyasından çok sert bir tepki var. Sıradaki haberimiz.
İslamofobinin yükselişe geçtiği bir zamanda 3 Müslüman gencin öldürülmesi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Müslümanları derinden üzdü ve kaygılandırdı.
İslamofobik olay olarak algılanan bu tür olayların üzerine sağlıklı bir şekilde gidilmedikçe, bu olaylar derinlemesine araştırılıp faillerinin gerçek motivasyonları ortaya çıkarılmadıkça bu tür olayların yaygınlaşacağı kaygısını taşıyoruz.
Alleged killer posted anti-Muslim statements, anti-religion statements on Facebook, and along with the fact that two of the victims wore Islamic attire, that they wore hijab, headscarves, we believe this is enough indication of the possibility that it was a hate crime.
Kesinlikle trajik bir durum. Öldürülenler çok genç, üniversite öğrencileri. Başlarından vurularak öldürüldüler. Çok vahşi bir şekilde. Suçun vahşetinin yanında katilin sosyal medya üzerinden din karşıtı söylemlerde bulunmuş olması da olayın nefret suçu olabileceğine işaret ediyor.
Some are even calling it.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 milyon Müslüman yaşıyor.
Bütün bölgelerde, bütün eyaletlerde Müslümanlar yaşıyor. Müslümanlar hayatın içinde, toplumsal hayatın içinde, iş hayatının içinde, sosyal hayatının içinde, akademik hayatın içinde aktif bir şekilde yer alıyorlar. Dolayısıyla bu ülkede Müslümanların huzur içerisinde, güven içerisinde, kaygısız bir şekilde yaşam sürmeleri çok önemli.
Olaya Amerikan basınının sessiz kalması da cinayet kadar konuşuldu.
Üç Müslüman gencin başlarından vurularak öldürülmesi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslüman toplumunda derin bir üzüntü yarattı. Ama belki daha da üzücü olan bu olaya ilişkin haberlerin ilk başta yalnızca yerel medya kanallarında kendine yer bulabilmesiydi. Sosyal medyadaki yoğun tepkiler üzerine büyük medya kuruluşları harekete geçse de Amerikan basını bir anlamda bu olayı görmezden gelerek tarafsızlığına gölge düşürmüş oldu. Kısacası Amerikan basını sınıfta kaldı.
Cinayet haberinin ülkenin etkili basın yayın kuruluşlarında yer almaması tepkilere sebep oldu. Gençlerin öldürülmesini görmezden gelen Amerikan ve Batı medyasına sosyal medyada tepki yağdı. Sosyal medyada öldürülen gençlerin fotoğraflarını paylaşanlar Amerikan basınını cinayetle ilgili haberlere yeterince yer vermediği için eleştirdi.
The media, I've heard lots of criticism of the media response.
Medyanın olayı ele alışı ile ilgili birçok eleştiri duydum.
I was the other day, I've been doing media interviews every 4 minutes for 24 hours now since this but story did come to light a little late in the day.
Medyanın olayı görmesi biraz zaman aldı. Ama bence önemli olan nasıl ele alındığı. Birçok haberde çok önemli bir olay olarak Müslüman nefretiyle ilişkili olarak görülmedi.
Peki öldürülen değil de öldüren bir Müslüman olsaydı nasıl algılanırdı?
If A Muslim was a perpetrator.
Öldüren Müslüman olsaydı daha farklı ele alınırdı. Haber günlerce manşette kalırdı.
Öldürülenler Müslümanlar ve bundan dolayı belki gerektiği kadar medyada yer almıyor. Öldüren bir Müslüman olsaydı belki de tamamen sıradan bir sebeple de bu ölüm gerçekleşmiş olsaydı mutlaka bunun İslam'la ilişkilendirilmesini görecektik. Biz bunu geçmiş olaylarda yaşadık. Bu olayda muhtemelen öyle olacaktı.
Washington'ın merkezindeki ulusal basın binası birçok yerli ve yabancı medya kuruluşunu bünyesinde barındırıyor. İşte bu binadaki medya kuruluşlarından çoğunun 3 Müslüman gencin ölümüne yeterince haber yapmaması dolayısıyla sokaktaki Amerikalılar da ya olaydan haberdar değil ya da çok fazla detay bilmiyor.
Hayır, bilmiyorum. Konuyu duymadım. Çok üzücü.
Evet, duydum ama detayları bilmiyorum.
Özür dilerim, konuyu duymadım.
Ben Fransızım. Sanırım bazı insanlar ırkçı. Tek söyleyebileceğim bu.
Evet, duydum. Çok korkunç bir olay. Olayın ayrıntılarını bilmiyorum. Bu yüzden Müslüman oldukları için öldürülüp öldürülmediğine ilişkin bir fikrim yok.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Müslüman toplumu olayın aydınlatılmasını istiyor.
Amerika'da yaşayan Müslüman toplumu bu olayı İslam korkusuyla, İslam'a duyulan nefret veya İslam'a duyulan bir antipati sebebiyle işlendiği kanaatine sahip. Bu böyle midir, değil midir? Elbette yetkililer bunun araştırmasını yapacaklardır ve gerçek bu öldürme hadisesinin arka planındaki gerçek sebebi ortaya çıkaracaktır ama bu algıyı da önemsemek lazım. Bu algının giderek yaygınlaşması halinde bütün toplum bundan rahatsız olacaktır, etkilenecektir.
Burası Amerika Birleşik Devletleri'nin kalbinin attığı yer, Beyaz Saray. Aylarca birçok ırkçılık karşı gösteriye ev sahipliği yapan Beyaz Saray, Paris saldırılarından sonra da birçok eyleme tanıklık etti. Ancak 3 Müslüman gencin sadece Müslüman oldukları için öldürülmesinin ardından Beyaz Saray'ın önünde hiçbir gösteri yok. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslümanların yönetimden beklentisi ise İslam karşıtı saldırıların önüne geçilmesi.
Cinayete ilişkin tepkiler sürerken Washington'da yüzlerce kişi öldürülen 3 Müslüman genç için anma töreni düzenledi. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi tarafından organize edilen ve çeşitli dini ve sivil toplum örgütlerinin de destek verdiği anma törenine soğuk havaya rağmen yaklaşık 300 kişi katıldı. Washington'ın büyük ana caddelerinin birleştiği DuPont Circle'da toplanan grup saldırıyı protesto etti. Aralarında maktulün yakın arkadaşlarının da bulunduğu grup daha sonra dua etti. Öldüren Müslüman olsaydı nasıl algılanırdı? Terör saldırısı ya da nefret suçu olarak görülür müydü soruları ise zihinleri meşgul etmeye devam ediyor.
Evet, bu haber TRT Washington Bürosu'ndan Özlem Tınaz'ın haberiydi. Onu da aktarmakta yarar var. Evet, Washington'da Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle gelişmeler yaşanıyor Sayın Türkmenoğlu. Şunu da vurgulamak lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki neredesin Obama diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri burada ölen ve öldüren arasında din ayrımı mı yapıyor sizce?
Ben öyle olduğunu düşünmek istemiyorum tabii ki. Biliyorsunuz özellikle dünyada İslamofobi 11 Eylül olaylarından sonra yoğun bir şekilde gündeme geldi. Bunun öncesi de vardı aslına bakarsanız ama tetikleyicisi de 11 Eylül saldırıları oldu. Tabii ki 3 tane gencecik üniversite öğrencisinin katledilmesine dünyanın yeterli tepki gösterdiğini söylememiz mümkün değil. Yakın dönemde Fransa'da gerçekleşen bir terör olayı vardı. 12 kişiye yakın Fransız vatandaşı öldürülmüştü ve onlar öldürülme gerekçelerinin makul olmasını söylemek zaten mümkün değil. Ama bazı hassasiyetleri yoğun bir şekilde kaşınıyor. Yani dünyada biliyorsunuz Müslümanların hassasiyetleri yoğun bir şekilde gündeme getirilip kaşınıyor ve ne yazık ki bazı grupların, radikal grupların da harekete geçmesine sebep olabiliyor bu. Biliyorsunuz o dönem tüm dünya tepki gösterdi ve bu tepkiyi sadece söylem bazında değil, eylem bazında da gerçekleştirdiler Fransa'daki biliyorsunuz yürüyüşe katılarak dünya liderleri. Aynı şekilde burada 3 tane pırıl pırıl üniversite öğrencisi var ve başlarından vurulmuşlar. Bunların nefret suçu olduğu ve özellikle ayrımcılık suçu olduğu ve özellikle Müslüman oldukları için öldürüldükleri çok net bir şekilde belliyken buna rağmen ben biraz da basından tarama yaptım. Hala Amerikan polisi araştırılıyor, sebepleri araştırılıyor, soruşturma yürütülüyor şeklinde.
Otopark kavgası diyorlarmış.
Otopark kavgası, evet, otopark kavgası nedeniyle yapıldığı söyleniyor.
Evet.
Apaçık belli, katleden kişi daha öncesinde Facebook sayfasında falan özellikle Müslümanlıkla ilgili eleştirileri ve nefretini dile getiren kendi ifadeleri var. Buradan yola çıkarak bunun çok da farklı nedenlerle işlendiğini söylemek de zaten mümkün değil. Ama iş dediği gibi biraz önce haberlerde de aslında bakarsanız işin özetini çok net bir şekilde verdiler. Müslümanlara yönelik herhangi bir saldırı olduğunda dünyada yankı bulmuyor. Faili Müslüman olan herhangi bir sıradan bir olay bile dünyada çok büyük çapta yankı bulabiliyor. Bu da dünyanın maalesef bazı egemen güçlerin çifte standartını da çok net bir şekilde gösteriyor bize. Özellikle biliyorsunuz Norveç'te yaşanan bir katliam vardı. Orada Breivik katliamı 65-70'e yakın gencecik çocuk öldürülmüştü.
Breivik. Hı.
İlk etapta söylenen şuydu, bu bir Müslüman birisinin saldırısı şeklinde dünya gündemine geldi biliyorsunuz. Sonrasında bunun aşırı dinci bir Hristiyan, yani Müslüman olmayan kişi tarafından işlendiği anlaşılınca hiçbir şekilde gündeme gelmedi.
Kimse Hristiyan terörü demedi.
Demedi ve hemen olayın üzeri, yani en azından dünya gündeminde bu şekilde gündeme gelmedi. İşte Hristiyan birisi hem Müslüman hem Hristiyanları öldürdü şeklinde herhangi bir şey haber olmadı. Ben rastlamadım.
Doğrusu da buydu belki.
Olması gereken buydu.
Olması gereken buydu, onu da söyleyelim.
Ama burada şunu söylemek istiyorum. İlk başlangıçtaki ilgi gösterilen husus şuydu. Müslüman birisi tarafından yapıldı Norveç'teki saldırı. Öyle olunca dünya bir an alarma geçti. Müslüman olmayan birisi tarafından gerçekleştirildiği öğrenince de bırakıldı olay. Onu söylemek istiyorum. Normali buydu belki ama burada çifte standartı söylemek açısından söylüyorum ben. Ne yazık ki bu yoğun bir şekilde körükleniyor ve en kötüsü de insan hak ve hürriyetlerine önem veren, temel haklara önem veren, tüm gelişmiş olduğunu iddia eden ülkeler bu çifte standardı yoğun bir şekilde uyguluyor ve en önemlisi birlikte yaşama kültürünü yok ediyorlar. Çünkü ileride şu anda bizim Avrupa'da 6-7 milyona yakın Müslüman nüfus var. Amerika'da keza öyle. Çok fazla sayıda artık entegre durum var, yaşanıyor ve birçok insan da o ülkenin vatandaşları kendi ülkelerine tekrar dönme şansları da yok. Bu entegrasyonu ve birlikte yaşama kültürünün şu ana kadar aşılmış olması gerekiyordu ama ne yazık ki gördüğümüz noktada hem etnik ayrımcılığın hem de özellikle dini ayrımcılığın yoğun bir şekilde hissettirildiği ve birlikte yaşama kültürünün katledildiği bir sürece girdik. Bu dünya açısından çok tehlikeli, çok vahim. Çünkü burada İslami terör dedikleri olayların sadece İslam'la bağdaştırılması zaten doğru değil. İslam'ın terörle yan yana anılması bizleri rahatsız ediyor. Terörün dili, dini, ırkı yoktur diyoruz biz. Şu anda DAEŞ dediğimiz terör örgütü kendini Müslüman olarak yorumluyor ve Müslümanları katlediyor biliyorsunuz. En büyük katliamı Müslümanlara karşı yapıyor. Bu bir terör olayı ve terör olaylarında Hristiyan terörü ya da Müslüman terörü dememiz doğru değil.
En önemlisi bu jargonu değiştirmek galiba Sayın Milletvekili.
Tüm değiştirmek gerekiyor.
Yani jargonu değiştirdiği zaman, insanların din ve terörü yan yana getirmediği zaman herhalde bu sizin de söylediğiniz gibi herkes birbirini anlayacak.
Daha kolaylıkla mücadele edilebilir ve en önemlisi bazı tavizler de verilmemiş olur diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Türkmenoğlu, bilmiyorum arkadaşlarım TRT Berlin temsilcisi Yaşar Kefeli'nin bağlantısını hazırladılar mı? Beni uyaracaklardır zannediyorum. Şu anda hazır mıyız Tolga? Hazır değiliz. Biraz sonra onunla da konuşacağız.
Evet.
Ona nereden bağlayacağız? Şuradan bağlayacağız. Biliyorsunuz Almanya'da Pegida'nın eylemleriyle başladı.
Evet, Pegida'nın, evet.
Önce garip bir şey oldu. Pegida eylemlerine başladı. Biraz daha aristokrat bir hareket gibi başladılar. İşte biz Müslümanları istemiyoruz diye açık açık söylediler. Ama şiddet yanlısı da değiliz dediler. Böyle sempati toplamaya çalıştılar. Ama hemen karşıt eylemler de başladı. Bu hakkı da teslim etmek gerekiyor. Almanya'da ve diğer ülkelerde. Sonra Fransa'daki olay çok ilginç bir şekilde patladı ve bir anlamda Avrupa'da bazı kesimlerin Pegida'yı tırnak içinde haklı çıkaracak bir ortamları da oldu.
Evet.
Bunların tesadüf olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum ne yazık ki.